Alkışlar. Gonca Gülnarlı, Deniz Kılıç. Bir alkış istiyorum dostlar. Şov. Bir duru sözle gönül alana, bir kuru dalla çiçekle gelene. Gitti gidiyor yaralı yüreğim, gitti gidiyor kanadından tut. A benim gözleri görmeyenim, a benim kadrimi bilmeyenim, a benim hasreti dinleyenim. Beni elinle ellere gönderme, ah anam garip anam. Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda, beni zehir zemberek diller dağılıyor. Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda, beni zehir zemberek diller dağılıyor. Bir duru sözle gönül alana, bir kuru dalla çiçekle gelene. Gitti gidiyor yaralı yüreğim, gitti gidiyor kanadından tut. A benim gözleri görmeyenim, a benim kadrimi bilmeyenim, a benim hasreti dinleyenim. Beni elinle ellere. Hazır mıyız? Ah anam, hep beraber.
Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda, beni zehir zemberek güller dağılıyor. Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda, beni zehir zemberek güller dağılıyor. Ne sarayda ne handa, bir zalim ocağında sevdam ağlıyor. Ne gam ölsem uğrunda, beni zehir zemberek güller dağılıyor. Teşekkür ediyorum. Alkış istiyorum güzel şov için arkadaşlarıma. Teşekkür ediyorum.
Bu ne güzel bir sahneydi böyle, danslar,
<laughs> Size özel hazırladık
Harika.
dansçılar.
inanın. Çok güzel şovlarımız daha var. Bu geceye özel çok güzel çalışmalar, provalar yaptık. Ne mutlu ben bize.
Yüreğinize sağlık diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Çok güzel bir sahneydi. Sizi şöyle ortamıza alalım. Size çünkü çiçeklerini ta- takdim etmek
Ay!
Güzel bu sahneyi
isteyen birileri var.
Harika.
ölümsüzleştirmek istiyoruz.
Evet, Sayın Belediye Başkan Yardımcısı Adnan Ayber. Ayber Beyefendi'yi alabilir miyiz?
Adnan Erber Başkanımı alkışlarla buraya alalım mı? Ee, tempo bu kadar mıydı? Alkış ne oldu alkış? Başkanım tekrar hoş geldiniz.
Efor çok güzeldi. Şu anda e, Makedonya'dan aramızda misafirlerimiz var, gençler var.
Harika.
Özellikle sizi çok beğendiler.
Hoş geldin Makedonya.
Evet, hoş geldiniz Makedonyalılar. Sevgili Türkler.
Teşekkürler.
Gerçekten e, bu enerjiyi nereden bulduğunuzu merak ettim.
Vallahi insanın işine aşık olması herhalde böyle bir şey. on iki yıldır bu aşk hiç geçmedi. Hiç de geçecek gibi değil vallahi. Ejder Pekkan yolunda gidiyoruz inşallah. <laughs> Ne diyorsun?
Yani kesinlikle ondan eminim, ondan hiç şüphem yok. Sarıyer'e geldiğiniz için, bizlerle olduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Harika bir gece.
Enerjinizin ömür boyu sürmesini diliyorum.
Amin. Alkış istiyorum ben bu dileğe.
Evet.
Destek istiyorum. Allah'ım duy sesimizi.
Alkışlayan bütün Sarıyerlileri de kutluyorum, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum başkanım güzel çektiğinize. Çok teşekkür ediyorum. Benim de minik bir teşekkürüm var. Ee, sponsor firma Yakamoz Kafe'ye Kılıç Bey Grup adına e, Muhammed e, Kılıç Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Alkış rica ediyorum kendilerinin desteği için de. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ediyoruz Sayın Adnan Ayber e, Beyefendi, başkanımıza.
Başkanım.
Sahneyi bölmeyelim değil mi?
Başkanımıza kuvvetli bir alkış, başkanımıza protokol alalım.
Bölmeyelim değil mi?
Ha, bölmek olur mu tam
Sor, So- soğumasın terimiz.
Hiç soğumaya gerek yok.
Öyle öyle bir terlemiş ki peçete getirin arkadaşlar.
Kuvvetli bir alkış gelsin. Kuvvetli bir alkışla sahne devam etsin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Alkışlar kuvvetli olmadığı sürece ne müzisyenler ne biz hiçbir şekilde ayrılmıyoruz buradan.
Aynen.
Hadi bakalım. Kuvvetli bir alkış istiyorum. Kuvvetli, ıslık, çığlık ne varsa gönderin bu tarafa.
Ay yoruldular.
İşte bu. Sizi seviyoruz.
Yoruldular, kıyamam, kıyamam. Güzel bir İstanbul şarkısı.